Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Yani aslında sadece şu ışıkları kullansak bile bir şeyler yapabilecekmişiz gibi ama şu asansörün etrafını aydınlatamadım. Sakin ya, tamam benim, tamam sakin. Ya asansörle o yukarıya çıkmamız lazım ama nasıl yapacağız gerçekten? Keşke yanımızda götürebilsek, şu mumları taşıyabilsek. Ölülerin yanında aydınlığa çıkmamız lazım. Aynen, aydınlık, aydınlık, aydınlık. Oh, geçtim. Hmm. Çok rastgele şunu da aydınlatırsak güzel olacak. Hatta şuna yetişir mi? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Her şey çok iyi şu an. Tavanlardaki lambaları gördüğümüz anda o. Bir dakika, sağ klik değil mi? Kol yayı, yatak çerçevesi, çark pedal delgisi, sağlam çerçeve, bank, asansördeki vinç. Tamam, ben bunu görmüştüm. Şurada ölen bir adam vardı. Nerede o? Bu ilk ölen adamdı. Bir dakika ya. Şurada bir tane adam. Ha, şu. Okey. Burası nereye gidiyor?
This is stuck solid. Damn it, I've got to reach that radio somehow.
Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Çapılıp çapılıp diye sesler çıkıyor ya. Blup blup. Köpüreceğiz az sonra. Ay! O ne lan? O neydi?
French trooper, I suppose. Trouble with the locals. Could be. Bite marks too, see? Hyena, maybe. A damn big one.
Tamam.
Finish its meal.
Daha büyük. Allah Allah. Tamam. Asansör. Bir de şurada bir tane. O alet nerede ki?
Şurada bir ışık vardı arkadaşlar. Onu da izninizle ya yakarsam hop. Hadi bakayım he. Ne bu? Toz ve çöl. Kurak ova. Seni düşlüyorum. Adın ağzımda. Evet. Şiirin okuması için 1B sınıfından Anastasia'yı kürsüye davet ediyoruz. Çöl, kum, deniz, güneş. Evet arkadaşlar. Ya, şu an tamam tamam, kapat kapat. Aç bakayım hop. Başka ışık var mı? Hop. Bir tane daha varsa. Dilenci değilim. Işık. Ha tamam, burası bir yere gitmiyormuş. Okey. Ha, yok olmadı. Buradaki ama ne burası? Hiçbir yer. Evet şöyle. Bu dön dolaş yine bana gel hikayesine döndü ama hiçbir şey yok ki burada. Ya bu asansör gerçekten bir yere gidecek mi acaba bilmiyorum. Asansör ve bu ne ya? Telsiz. Her yeri gezdik. Allah Allah, gezmediğim bir yer var mı acaba? Tamam, ben buradan geldim. Sağdan gidelim bakalım ne olacak. Tamam, burada bir şey yok. Not var. Külden anne ise iyileşmenin cinidir. Sizin ne kafanız var sizin ya? Siz ne yaşamışsınız burada? Yazık kafanıza ya harbiden. Bakayım nasıl açılıyor musun? Ha. Ha.
Şurada bir ışık var gördüğünüz gibi. Hop. Aç bakayım. Tamamdır, hallettik. Ha? Hadi bakayım he. Yok. Şöyle. İki de ne bilmiyorum. Bu ayıcık. Alice. Ya zaten lambayı şey yaptık. Mumu yapmasak da olur da. Burası bir yere... Allah kahretmesin senin gibi. Of. Tamam o. Her yere ışıkla gidelim. Bok var anasını satayım. Pardon arkadaşlar. Yani o aleti ben ne zaman bulabileceğim acaba? Şu an onu düşünüyorum. Bak, konuşuyorlar falan ya. Biz niye karanlıktan korkuyoruz ki? Şöyle şurada bir yerde bir kesme yapayım. Bakalım bulabileceğim mi? Evet arkadaşlar, tekrar ben geldim. Oyunda o kadar acayip şeyler var ki. Ne? Dur. Aa, ha, şunu alalım bari o zaman. Şu tahtayı şöyle. Hı, hop. Oyunda o kadar acayip şeyler var oldu ki ben item kullanmayı unuttum. Belki de bana kızacaksınız izlerken. Ama erkenden fark edip hop. Ay!
The hell is that?
Ya direkt şunu yakalım. Şunu da yakalım. Hop, şunu da yakalım. Şimdi çok iyi gidiyoruz. Oy. Çok acayip yerler ya. Burada bir şey olması lazım.
Olmak zorunda ya ama. Ya da değil, bilmiyorum. Kendisi bilir. Baya Gollum'a benzeyen bir şey gördüm ben. Değil mi? Yanlış görmedim.
But what was it? What did you see? Miss Trianon?
I don't know.
It was just a shadow.
Yasmin?
Yasin.
A ghoul. It was a ghoul.
Gulyabani. Sen şakasın ya. Kafayı yiyecek bu arada burada. Alkoller falan zaten. Neymiş bu? Aç bakayım. İlk önce alttakini aç. Boş mu? Yok. Bu dolu mu? Oh, gaz yağı. Geç. Arkadaşlar çok ilginç. Bakalım ne diyormuş. İyi yüzbaşı, tarafsız devlet adamı olacakmış. Kel Hakan, pardon Kel Hanan sanki yabanilerden fazlasıymış gibi Hüsnü zan. Ay götür. Aa yes. Onları önce kılıçtan geçir sonra ya bir şeyler dönmüş burada ama yani gerçekten ya burada durup okuyabilirsiniz. Açıklamalarda da yazabilirsiniz. Hani hikayesi hakkında ufak bilgi verebilirsiniz isterseniz bana. Yorumlar kısmına eklersiniz, yazarsınız. Şu anlık mesela bu gaz lambasını yakasım yok. Çünkü tam iki tane şeyim kaldı. Şu anlık herhalde işimiz yok. Ha. Hmm. Bakalım ne kadar yağımız kaldı. Yağımız bile kalmamış. Bakalım. Evet. Çok acayip gizemli müzik çalıyor şu an. Evet, şöyle hemen yakalım. Yak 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 yak. Hop hop. Şöyle hop. Başka var mı? Şöyle hop. Yok mu? Ah yok yok yok. Dur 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 dur. Nasıl müzik ya? Böyle bir view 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 view. Açıl. Açıl be. Puh. Bura kilitli. Çok ilginç. Evet, olmuyor. Gördüğünüz gibi. Bakan burası oluyor mu? Maşallah ya. Kimsenin olmadığı bir yerde bu kadar kilit ne için? Tamam doktor, gelmeye çalışıyorum da. Bakalım şuradan bir koşalım.
I'll get to you.
Hadi hop.
Here you go, just This floor doesn't look too sturdy.
Geldim. Işık var ki.
Doktorum geliyorum. Bir dakika.
There's the radio. I've got to get down there before they give up.
Şunu şöyle yakalım.
Careful. This floor's falling apart and you're heavier than you used to be.
Dur. Hah, küçük küçük hamile şakaları. Ağrısı. <gasps> O ne? O neymiş? Bu da gitti. Ölüydü. İnsan vardı burada. Ben mi yanlış gördüm? Videoyu geri sarıp izleyin istiyorsanız. İnsan sarkmıştı oradan. Hadi hayal gör.
I hope the batteries don't run out.
Bitti bu arada. Batarya falan kalmadı. Hop. Yavaş yavaş ilerle. İlerle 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 ilerle. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, yok bir şey. Ha? Üst kata çıkalım. Burası en azından bir nebze olsa diğer yerlerden daha aydınlık. Burada bir tık daha korkmuyoruz. Hah, keşke böyle olsa her yer ya. Pencereli falan böyle ne güzel. Müzik gerçekten beni çok geriyor şu an. Ya harabe yani bildiğin yok bu değil. Ne maskesi? Bakalım ne diyor? Sevgili Hazel, umarım bu mektup seni iyiliğinde bulur. Şimdi çöl yerindeyiz ve sıcaklık inanılmaz derecelerde. 1939. Şu an yıl kaçtı? 1933. Ben mi? Bir dakika. Orayı kıracağız mı? Bir şey atıp kıracağız orayı yüksek ihtimal değil mi? Allah Allah. Cassandra. Ya 39'lu en azından hani 16 Mayıs'ta falan yazılmış bu notlar ama okey. Sakin, sakin. Ah! Allah kahretmesin ya. Kendi gölgesinden korkar mı bir insan? Aha. O parti verilmiş burada. Bensiz. Ha, bir dakika yak bakayım. Tamamdır. Toplar falan var. Bu kime karşı savaştınız siz agalar?
Oh.
Çok ilginç gerçekten. Tüfekler var. Kırılmış tüfekler var.
These poor bastards didn't die fighting.
Look at this chap here. Suicide.
İntihar.
Why? Why would they do that?
Neden ki?
Oh, look. What's this?
Bu ne be?
They drew straws.
Çöp çekmişler. Aa, sanırsam gerçekten çöp çekeni vurmuşlar ve en son kalan kişi kendi kafasına sıkmış yüksek ihtimal. Bakalım. Mevzuyu anladım arkadaşlar. Şuradan şunu iteceğiz. Hadi. İtemiyoruz. Bebecik ne haber bu arada ya? Bebecik konuşmuyor. Gergin. Ama biz konuşmuyoruz aslında. Biz gerginiz. Bizim kaç tane şeyimiz kalmış? Kibritimiz de şu. Sakin, sakin. Dur be. Tamam aydınlık işte. Kafam sallanıyor böyle böyle parti veriyor sanki. Allah Allah ilginç. Acaba ben biraz daha... Ne? Bir dakika ne? Ne? Dur. Dur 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 bir dakika öyle bir şey yok öyle bir şey yok. Şunu şöyle yavaşça alsam mı acaba? Alamıyorum. E ne yapacağız biz bunun üstünde durup mu kırılmasını?
Well, I suppose if this goes away, it's one way downstairs.
Al. Kırıl. E ne getirebiliriz ki biz buraya? Dur be sakin ol. E şurası aydınlık zaten. E, şunu sökebiliriz bence diye düşünüyorum ben. Gerçekten ilginç. Yani gerçekten ilginç. Tamam. Şurayı çökertmemiz lazım. Tesise ulaşmak için burayı çökertmemiz lazım. Tamam. Ama sanki açılacaksın gibi ama hani bir tık da gıcıklığına açılmıyormuşsun gibi geliyor bana ya. He, tekerler mi? Aynen öyle. Hop. Şu somonu şöyle takalım.
It's not going anywhere on two wheels.
He, he, hadi. Hadi. Teker var mı hiç? Alo. Teker. Kuçu kuçu teker. Aa, teker yok ya. Belki de gider. Nereden biliyoruz ki?
Come on.
Hadi gel. Hadi gel.
Come on.
Geliyor mu ya? Bakayım. Dur dur dur. Çocuk var karnında. Bir dur be. Diğer tekeri bulmamız lazım ve teker yok ya. Teker yok ki. Teker nerede? Yakınlarda bari olsa teker. Nereye gideceğim ki ben tekeri bulmaya ya? Çok acı çekiyormuş gibi hissediyorum gerçekten. Bir tekere daha ihtiyacımız var ama o teker yok. Var mı? Yok. Ay, yoruldum ya. Buradan buraya inme neden inmek isteyeyim ki oradan oraya? Burası nereye gidiyor? Hmm. Şunu yakalım bari.
Come on.
Ya şu çıkmıyor ki. Bu çıksa çok güzel olacak her şey. Ha, ilginç gerçekten. Hmm. Oha, dur. Dur. Sen nesin be? La git. Git. Git, tekerim var. Vallahi teker var elimde. Tam da diyordum ki top var bir yerde. O toptaki tekeri alır çıkarım diyordum. E ne oldu şimdi?
Oy neler oluyor ya? Arkadaşlar gerçekten çok acayip. Tam da askerlerin orada dolanıyordum. Tak şunu. Tamamdır. Gidiyoruz. Bebek dayan. Dur öyle değil. Yamuk gidiyoruz. Dur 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 dur. Az daha dayan, az daha dayan. Dayan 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 dayan. Dayan dayan dayan.
Yeah.
Dur be, sakin ol. Güzel. Atla bakayım.
Well, I guess that worked.
Şurada gördüm. Ya ne olmuş bunlara? Aa. Aha. Radyoyu bulduk. Birazcık birazcık zor oldu. Ama imkansız değil.
Hello? Hello, doctor, are you there?
Alo. Alo alo. Graham. Graham. Alo.
Oh, thank God.
Ha, telefonu ilk defa bulmuş kadar sevindim ya.
It's Tasi. Tasi Trianon.
Ben Anastasia'yım ha.
Yes. Well, no.
Doktor sen neredesin?
Not really, not at all. I can't remember anything. I'm pregnant. I'm lost.
Aa.
Salim, a fort. I'm in a fort. We were here before, I think.
Aa.
I don't know. Doctor, where are you?
We have found help. People, a village. But Yasmin, she's not well. The fort. Yes, the fort. Go through the mountain pass and it is an hour beyond there.
İyi.
The mountain pass. Yes, yes, I see the village here on the map. Oh, thank God. But, Doctor, please, there's something else. I keep blacking out.
Hayda.
It feels like I'm losing control.
Of.
I am aware of your recent problems, Miss Trianon.
Ne durumum ne? Ne? Ne durumum? Yarım saattir boş konuşuyorsun.
Doctor?
As you can.
Ne? Ne şansın ne? Ne? Bir söyle ne?
Doctor! Dr. Metzier!
Ya doktor var ya senin. Aa! <laughs> Şu yalandan da bir rage geçirdim. Yeter lan. Neymiş bu ya? Yemin ederim vuracağım her yeri ha.
The town. The doctor said it was through the pass.
Here, on the map. So I just need to find my way to it.
Pardon. Evet, bu haritaya bakarak birazcık yolumuzun <laughs> olduğunun farkına varmışsınızdır. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. Hemen sıradaki bölümle çabucak bir şekilde zaman kaybetmeden devam ediyoruz.